Merhaba arkadaşlar, pazardan sukulent almıştım. O pazar videom Caneser Bulut kanalımda var. Size yeni alınan sukulentle ilgili neler yapıyorum bunu kısaca anlatacağım. Öncelikle pazardan, marketten ya da satıcı arkadaşlarımızdan kimden aldıysanız, yeni bir sukulent aldıysanız eve getirdiğimizde mutlaka saksısını değiştirmemiz gerekiyor. Çünkü bu saksılar üretim saksıları ve bunlar üretim toprakları ama bizim evimize geldiğinde o ortamı bulamayacak. Yani o sera ortamını ya da aynı ışığı, aynı ısıyı bulamayacak. Bu yüzden hem bizim iklimimize alışsın, güneşimize, toprağımıza alışsın diye mutlaka saksı değişimi yapıyoruz. Bu ölü kökleri mutlaka atıyoruz dostlar. Çünkü bunlar gerçekten çok kalitesiz torflarda, ithal gelen ürünler genelde, yerli üretim değil çoğu. Bu yüzden de mutlaka temizlememiz gerekiyor. Hem de kökte bir çürük var mı, bir hastalık var mı bunu görmüş oluyoruz aslında. Bize avantajı çok. Bu şekilde temizliyorum. Ölü kökleri komple alıyorum. Hatta eğer ölü kök çok olursa mutlaka budama yapıyorum. Hiç korkmayın. Çünkü zaten kendisi yeni toprağında ortama adapte olacak ve alışacak, sıkıntı yaşamayacak. Bu şekilde temizledim. Saksı altım tamamen delik. Toprağım çok geçirgen bir toprak. Sukulent ve kaktüs toprağım. Bu yüzden de toprakta sukulentlerde önemli biliyorsunuz. Kök çürümesin, daha kolay kök versin diye. Şu şekilde size minik bir aranjman yapacağım. Bu saksım vardı elimde. Zaten <laughs> toprağım da kalmadı, hiçbir şeyim de kalmadı bu ara. Şöyle de bir krasula. Aslında böyle toplu da dikebilirsiniz. Ee, hani tek de dikebilirsiniz. Ben nasıl uygunsa öyle dikiyorum. Her iki şekilde de mutlu yaşıyorlar. Yani tek dikince güzel büyüyor, e, aranjmanda güzel büyüyor diye bir şey yok. Ortamını sevsin, açık alanda olsun, bol güneş alsın, bol e, esinti alsın. Zaten çok mutlu yaşıyorlar. Bakın bu bir Grapto ailesi aslında. Bu da bir Krasula ailesi ama beraber mutlu yaşayacaklar. Sadece şunları ayrı dikeceğim. İkisini beraber dikeceğim. Bu Krasula türü biraz daha e, hani dekoratif olsun diye. Bir de pembe aşkın gözyaşı almıştım. Bunun da aynı şekilde hepsini aslında aynı şekilde yapıyorum. E, benim Caneser Bulut kanalımda teras videolarımda bakın dostlar. Benim sukulentlerimin en az güneş alanı bile altı yedi saat güneş alıyor. Tüm gün güneşteler. Yaz kış dışarıdalar. Zirai don olmadığı müddetçe, aşırı soğuklar olmadığı müddetçe dış mekan bitkileri aşırı soğuklar olunca da zaten korumaya alıyoruz. Hani problem yok. Tam ortalayamadım. Bu şekilde bunlar büyüyecekler. Benim ortamıma alışacaklar. Nasıl da bir bulut geldi. Ortamıma alışacaklar. Ortamıma alıştıktan sonra hızlı büyüyeni, aşkın gözyaşı biraz daha hızlı büyüyecektir. Onu oradan alacağım. Şimdilik ortamıma alışmalarını, güneşime ve e, hani benim toprağıma alışmalarını, köklerini yeniden salmalarını istiyorum. Mutlaka bir sukulent aldığınızda toprağını değiştirin. Kendi toprağınıza, kendi saksınıza dikin.
Bol güneşli bir yere koyun, esinti de alsın. Çok mutlu mesut yaşayacaklar. Aslında sukulentler hiç zor türler değil. Hakikaten çok kolay türler. Yeter ki ortamını sevsin. Şimdi bunları ben böyle tüm gün güneşe koyacağım. Artık keyifli keyifli büyüyecekler. Ama e, şu an biz Mart ayındayız. Dolayısıyla güneşe alışabilecekler. Ama eğer e, yaz, aşırı yaz sıcaklarıysa, işte çok aşırı ısı yüksekse, havada nem çok yüksekse biraz alıştıra alıştıra koymanız lazım. Önce bir gün bir saat güneş, iki saat, üç saat güneş diye bu şekilde alıştırabilirsiniz. Fakat şu an yakıcı bir güneş olmadığı için artık yaza kadar zaten bu güneşin altında alışmış olacaklar. O yüzden ben zaten en doğru sukulent alma mevsimini ilkbahar ve sonbahar olarak e, genelde hep düşünüyorum ve o şekilde alıyorum. Aşırı yaz sıcaklarında çünkü ortamımıza alışmaları hakikaten zor oluyor. Biz bile çok zorlanıyoruz. Bunlar da e, tabii ki e, çok nem ve e, aşırı ısı sevmeyen bitkiler. Serinlik, soğuk, esinti seven bitkiler. Bu yüzden mutlaka aldığınızda böyle değiştirin arkadaşlar ve bitkinizin size alışmasına müsaade edin. Aynı zamanda toprağım kurudukça da bol suluyorum ben. Biliyorsunuz Caneser Bulut kanalımda yüzlerce video var. Hortumla suluyorum. Toprağım kurumuşsa tamamen suluyorum ve bir daha kuruyana kadar bekliyorum. Düzenli olarak ilaç yapıyorum. Çünkü bunlar e, şu an pazardan geldiler. Yanlardaki bitkilerden bulaş oldu mu? Herhangi bir bit, mantar, bakteri var mı? Gözle görmemiz mümkün değil. Bu yüzden düzenli sulaması, sulamasıyla beraber ilaçlamasını da yapıyorum. Yine birçok videom var. Burası bizim bebek kanalımız. Ee, anne kanala girdiğinizde, Caneser Bulut kanalına girdiğinizde zaten yüzlerce videoyla karşılaşacaksınız. Videolara tıklayın. Başlıklardan bakın arkadaşlar. Zaten başlıklarım net. Oradan anlayacaksınız. Şu an yavru kanalımızda yeni alınan sukulentlerle ilgili ne yapıyorum bunu anlatmaya çalıştım dilim döndüğünce. Hepinize sevgiler dostlar.